Selamlar. Şamandıranın sökülmüş hali bu şekilde. Tabii ben burada kablolarını kestim ama e, normal şartlarda bu kablo direkt olarak şuradan çıkıyor. E, bu testi motosiklet üzerinde de gerçekleştirebilirsiniz. Deponun alt tarafında dışarıda kalan kısım plastik parçadan itibaren olan kısım, altta olan kısım, yani deponun altına baktığınızda, sağ altına baktığınızda dışarıdan şu görüntüyü göreceksiniz. E, bu testi gerçekleştirmek için bu jack'ı yerinden çıkartmanız gerekiyor. İçerideki metal piner yardımıyla direncini ölçebilirsiniz. E, deponun içindeki benzin seviyesine göre e, içindeki şamandıra, top şeklindeki şamandıra işte en tepe noktada olabilir veya en dip olabilir. E, en tepe noktada ise direnç değeriniz yüz seksen beş ohm'u göstermesi lazım. En dipte ise, yani benzininiz yoksa e, yirmi ohm göstermesi gerekiyor. Siz bu jack'ı çıkarttıktan sonra multimetrenizi ohm kademesine alarak e, buradaki propları ayrı ayrı içerideki metal pinlere dokundurmanız gerekiyor. E, benzininizin durumuna göre, yani varsa veya yoksa durumuna göre yirmi ohm ile yüz seksen beş ohm arasında, işte atıyorum şuralarda ise doksan yüz ohm civarında sabit bir değer görmeniz gerekiyor. Bu kabloyu oynatsanız da bu değer değişmemesi gerekiyor. Eğer bu kabloyu oynattığınızda e, bu değer değişiyorsa bilin ki kablonuzda veya bağlantınızda bir sıkıntı var. E, şimdi ben bu probu, evet, direnç ölçümünü yaptıktan sonra eğer kabloda sıkıntı olduğuna kanaat getirirseniz bu şekilde dibe, dibe kadar olan kabloları sıyırmanız gerekiyor. Ee, başlangıçta ben buradaki reçineyi temizlemeye çalıştım. E, fakat oldukça zor ve buradan yapmış olduğum ikinci direnç ölçümünde e, işte bu kabloları oynattığımda herhangi bir e, sıkıntı olmadığını gördüm. E, o yüzden kablo değişimini buradan itibaren yapacağım. E, evet, buraya bağlayacak olduğunuz kabloları, buraya bağlayacağınız kabloları e, isterseniz lehimle tutturabilirsiniz. İsterseniz e, buraya fişli bir e, sistem yapabilirsiniz. Ve bu kabloların sonuna da yine e, orijinalde olan jack'ı yine lehim yoluyla buraya e, monte etmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Ölçümü gerçekleştirmek için bu şekilde bağlantımı oluşturdum. E, burada kabloların birbirine değmemesi önemli. Evet, şu anda sıfır görüyorsunuz. Neden? Çünkü şuradaki kablo bağlantılı değil. Ee, şamandıra en üst noktada olduğu için, yani burada olduğu için yüz seksen beş ohm civarında bir şey görmem lazım değdirdiğimde. Evet, gördüğünüz gibi yüz seksen beş ohm. Ee, kabloda bozukluk olduğunda multimetrede, yani şurada kendimi değdireyim. Multimetrede bu şekilde farklı değerler görmeniz lazım. Şu anda gördüğünüz gibi değdiriyorum. Ee, eğer multimetrenizde gördüğünüz değer sabitse buradaki gibi, e, şu kabloları oynatsanız da şu anda bağlantılar tam değil. O yüzden nokta birlik, nokta ikilik bir değişim olabilir. Ee, şu kabloları oynattığınızda herhangi bir değişim olmaması gerekiyor.